Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Önemli bir konudur anlam kayması. Anlam kaymasından bahsedeceğim. Sonra neye geçeceğim sevgili arkadaşlar? Tabii ki yapım eklerine geçeceğiz. Peki anlam kayması nedir? Cümlenin söylediği zamanla yüklemin aldığı zamanın farklı olması durumuna anlam kayması diyeceğim. Anlam kayması aynı zamanda sorularda zaman kayması olarak da gelebilir arkadaşım, dikkat et. Peki örneklerime bakalım. Yarın sınava giriyorum dedim. Arkadaşlar yüklem neresi? Giriyorum. Giriyorum yükleminde ne var? Öğrenmiştik bunu. Şimdiki zaman eki var. Ama cümlem bana ne diyor? Yarın diyor. Yarın gelecek zaman. Cümlemin söylediği anlamla yüklemin aldığı zaman ekinin farklı olması sevgili arkadaşım ne olacak? Anlam kayması olacak. Seneye bu zamanlar atanırım dedi. Yükleme bakıyorum, ne var sevgili arkadaşım yüklemde? Ir ir var. Ir ir bana neyi verirdi? Geniş zaman. Yüklem geniş zamanla çekimlendi ama cümlem ne diyor? Seneye bu zamanlar atanırım. Seneye bana neyi verir? Gelecek zamanı verir. Yani cümlem anlam olarak gelecek zamanı verirken yüklem olarak geniş zamanı verdi. Her sabah bir saat koşuyorum dedim. Koşuyorum yüklemime bakıyorum. Ne var sevgili arkadaşım? Yor. Şimdiki zaman ekim var. Ama cümlemin anlattığı zaman anlamı nedir sevgili arkadaşım? Her sabah diyor. Yani geniş zaman anlamı var. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fetheder dedim. Sevgili arkadaşım bin dört yüz elli üç nedir? Geçmiş zaman. Ama sanki Fatih Sultan Mehmet bunu her zaman yapıyormuş gibi geniş zaman anlamını aldı yüklemi. Anlaştık mı? Yani cümlemin bana anlattığı zaman farklı, yüklemin aldığı zaman farklı olacak anlam kaymasında. Peki sevgili arkadaşım, e, bu videom bu kadar kısa oldu. Kusura bakmayın. Şimdi neye geçeceğiz sizinle? Şimdi tabii ki yapım eklerine geçeceğiz. Orada efsane sözcükler karşıma çıkacak. Hoşça kal.